Evet dostlarım, videoya geçmeden önce sizlere hemen Opera GX'ten bahsetmek istiyorum. Opera GX, Google Chrome gibi, çok bilindik Google Chrome gibi bir tarayıcı. Bu tarayıcının özellikleri de daha çok böyle oyuncular için, yani RAM limiter vesaire var. Burada RAM'in ne kadar kullandığı falan gösteriyor. Network hızı, bunları ayarlayabiliyorsunuz. Her şeyini yapabiliyorsunuz yani oyuncular için. Burada Twitch'e tıkladığınızda takip ettiğiniz yayıncıları ve ne içerik paylaştıklarını vesaire her şeyini görebiliyorsunuz. Burada mesela Discord'a tıklayabiliyorum. Discord'a bastığımda da Discord'uma gidiyorsun. Discord hesabınızı tabi burada bağlamanız gerekiyor. Evet, buradan hızlı erişimden sitelerinizi ekleyebiliyorsunuz dostlar.
Ayarlar var.
Buraya www diye giriyorsunuz. GX Cleaner diye bir şey var. Start'a bastığınızda sizin RAM'inizde bulunan dosyalarınızı temizliyor. Ön bellekleri kaldırıyor. Tamam diyor. Burada GX kontrol var. CPU'nuzu veya internetinizi yormamak adına birkaç ayar yapabiliyorsunuz. Ayarlar var. Ayarlarda kendinize göre böyle duvar kağıtları falan, tarayıcı sesleri, burada klavye sesi falan çıkıyordur. Onları falan kapatabiliyorsunuz. Mesela Daktilo'yu kapattım. Gerçekten güzel bir tarayıcı. Kullanmanızı ben sizlere öneririm. Aşağıdaki linkten, açıklamadan indirebilirsiniz. Ayarları bunun bu kadar. Yani oyuncular için bir tarayıcı. Gayet kullanışlı bir tarayıcı. Oynatıcıya da bu arada YouTube müziğinizi falan. Mesela ben YouTube müziğimi bağladım kanka. Al sana pusu kontra. Al dua. Yani bu kolaylığı hiçbir tarayıcı vermiyor. Bu kadar diyorum. Şimdi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ne göstereceğim? AMD ekran kartlarında nasıl FPS arttırılır ve Valorant'taki ayarlar nasıl olmalı, sizlere bundan bahsedeceğim. Neden Valorant? Çünkü Valorant oynuyorum ve şu anda da en popüler oyunlardan birisi olduğunu düşünüyorum. Çok bekletmeden sizleri videomuza başlayalım. Evet dostlarım, videomuza başladık. Az önce de bahsettiğim gibi Opera GX gayet güzel bir tarayıcı. Şimdi oradan girdim ve buraya ne yazacağım? AMD yazdığımda direktman siteleri çıkıyor. Buradan driver ve support'a tıklayın. Ekran kartınızın modeli, bak burada bir sürü modeller var dostlar. Ben 5700 kullanıyorum. Tekrar tıklıyorum ve RX 5700. Tıkladım. Submit dedim. Burada Windows 10 64 bit Edition. Bunu bir hemen Türkçe yapabiliyor muyuz? Sağ tıkladım. Türkçeyi göremedim. Her neyse, zaten çok da önemli değil.
Burada bir sürü driver var. Bu mesela isteğe bağlı. Tam olarak denenmeleri falan bitmemiş. Ama bu size indirmenizi önerdi. Buna download diyorsunuz kanks. Bastım mı? Kaydet dedim. Burada gördüğünüz gibi indiriyor. Bu istenmeyecek falan diyor yalandan yere, onu dinlemeyin. Ben bunu indireceğim. İndirdim zaten. Sizler de kuracaksanız tıklayıp ileri ileri. Sonra sağ tıklıyorsunuz herhangi bir Windows'un yerine. AMD Radeon Software diyor. Eve geldim. Şimdi bakın burada hemen güncelleştirmelerim falan kontrol ediyorum. Mesela yeni bir güncelleme gelmiş fakat buradan da hatırlayın, bakın sizlere hemen göstereyim. Bu opsiyonel. İsteyen indiriyor. Tam olarak denenmemiş vesaire. Ben sizlere bu kısımda artık videoyu ne zaman izliyorsanız bu opsiyonu değil de VHQL yazar. Bu her türlü denenmiş oluyor. Bunu indirmenizi tavsiye ederim. Her neyse. Burada tabi Valorant FPS'im gözüküyor. Buna bakmayın. Bugün lobide falan çok vakit geçirdim. Oyun içinde 200 küsür alıyorum. 426 değil. Oyuna tıkladım. Burada yüklü olan oynadığınız oyunlar çıkar. Burada ben çoğu oyuna da pek girmediğim için FPS'i gözükmüyor. Kayıt ve yayın. Burada video falan çekebiliyorsunuz. Yine SS'ler, MSS'ler. Performansta bir şeyler ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şu an 16 GB 300 MHz'miş. 3.8 kullanıyorum. Burada bir ayarlar var. Bura için de farklı bir video sizlere çekmeye çalışacağım dostlar. Şimdi bizim işimiz sizlere klip almayı öğreteceğim ve ayarları en etkili nasıl yaparız onu göstereceğim. Şimdi burada Adaptive Syncing Compatible, ben o kadar okuyamıyorum maalesef. Yeni kareler geldikçe ekranı güncelliyor, pürüzsüz hızlı bir deneyim sağlıyor. FreeSync uyumlu ekran gerekir. Ben bunu kapatırım kanka. Niye kapatırım? Şimdi Valorant gibi bir oyunda FreeSync'e çok fazla yırtılma yoksa gerek yok. Varsa aç. Onu sizlere söyleyeyim. Bu da gene aşağı çok aynı şey değilmiş, pardon. Bu kaliteyi arttırıyor. Biz bunu istemiyoruz ki. FPS artsın baba, kalite niye artıyor? Bunları hepsini kapat. Ölçekleme modunu tam panel yapın dostlar. 4'e 3 falan oynayanlar varsa yanlarda bir siyahlıklar falan olur. Bunu tam yaparsanız adam gibi tam olur. Bunlar falan devre dışı. Hepsini benimki gibi yapın. Özel renk. Özel rengimiz dostlar. Kafanıza göre. Yani ben Valorant'ta birazcık daha renkli seviyorum. Soluk renkler var diyorsanız benim ayarları yapabilirsiniz. Sıcaklığı bir 6500-6600 yapın. Parlaklık 13 olsun. Doygunluk 144. Bunlar zaten 0 100.
Burada çözünürlük ekleyebilirsiniz. Mesela 4'e 3 oynayanlar vesaire varsa 4'e 3'te 144 falan olmaz. Monitörünüz 144 ise konuşuyorum. 120 olur. Bunu buradan ekleyin ve 144 yapın. Şimdi video. Bunları ellemiyoruz. Kısa yol tuşları, görüntü tekrarı, ekran görüntüsü falan bunları kullanabilirsiniz. Hesap bağlayabiliyorsunuz keza yine yayın mayın yapmak için. Kayıt ve yayın var. Kayıt ve yayında şimdi sizlere göstereceğim. Masaüstü kaydediciyi etkin yapın dostlar. Bu kayıt profili gerçekten çok önemli. Kayıt profilini özel yaptım. Zaten bir şeyler değiştikçe o özel oluyor. Çözünürlüğü oyun içi yapın. Ne kullanıyorsanız olsun. Kayıt FPS'ini şimdi buraya geldik. Şimdi Valorant'ı çok böyle tryhard bir şekilde adam gibi oynamak istiyorsanız buraya 30 FPS yapmanızı ben öneririm. Çünkü input lag oluyor. Mouse'unuz, klavyeniz tıkladığınızda daha geç oluyor. Onu sizle bir paylaşayım. Ben 30 FPS kullanıyorum. Video şifreleme türü AVC oynuyorum. AVC kullanıyorum. Video bit hızını ben 20 yaptım. Ha, 20 size kalitesiz mi geldi? 30 yap ama 20-30 civarı olsun. Yani gelip de bakın zaten 20 ya. Bu görüntü tekrarını açtım. 20 megabit yapmama rağmen anında tekrar süresi yani 135 saniye bu kadar bir megabyte ediyor. Bu fazla mı? Normal videolara göre fazla. Ama bu oyun kaliteli bir şekilde çektiği için, direkt şeyden aldığı için ekran kartından anlık olarak bu biraz fazla bir şey kaplıyor. Bu Nvidia'da da böyledir. Her şeyde böyledir. Bunlar kastırır. Kendinize göre ayarlayın. Bir de bu ortam yani görüntü tekrarı FPS'inizi düşüren bir şey. FPS'in 200, 300 sana çok fark etmiyordur. 240 Hz'in falan yoktur mesela. 60 Hz oynuyorsun 200 FPS. Bunu yap baba. O sende bir şeye etkilemez. Her neyse buralara da geçtik. Tekrar bir ekrana geleceğim. Bir saniye. Pardon, ekran kartları. Burada bakın. Burada şu çok önemli ayarlarımız var. Radeon gecikme önleme. Şimdi bu ne? Kullanıcı girdileri ile görsel yanıtlar arasında gecikmeyi azaltmak için kare zamanlısını dinamik olarak ayarlar. Konuşamadım. Bu gecikmeyi input lag'ı azaltan bir şey. O da ne? Siz mesela fareye bu. Tıklıyorsunuz ya. O tıklamayı daha fazla iletiyor mesela ekran kartına. Siz ona göre görüyorsunuz. Bunu etkin yaparsınız. E-sporcular falan da bunları zaten kullanıyor.
Ama FPS'in düşük. Çok yani oyunu akıcı oynayamıyorsun. Bunu kapatacaksın kankam. Bunu açarsan oyun daha da bir kasar. Radeon Chill. FPS sınırlandırma saçmalık bir şey. Gerek yok. Radeon Boost. Bu görüntüyü kalitesizleştiriyor. Fakat bunu yaparken de bir işlem süreci gerçekleştiği için yine bir FPS farkı olmuyor. Kullanmanızı tavsiye etmem. Görüntü keskinleştirme. FPS'in falan düşükse kanka. Bir de Valorant oynuyorsan buraya gerek yok. Hani hikaye oyunu oynarsın. GTA MTA oynarsın. Kaliteli görmek istersin. Yanlarda bu da ne yapıyor? Siyahlık falan yapıyor. Daha kaliteli gösteriyor. Bunlar kapalı yine. Gelişmişten şöyle ayarlarınızı yapın. Benimkilerle aynı. Tek tek okutmama gerek yok. Ayarlarımız dostlarım bu şekilde. Şimdi bir de Valorant'a girelim isterseniz. Hemen bir Valorant'a tıklayayım. Çok bir ayarımız yok. Valorant'ta şu an bağlantı kopması sorunları var. Ya en iyisi Valorant'a da girmeyeyim dostlar. Az önce girdiğimde serverlar kapanmıştı galiba. Oyun bakımdaydı. Şunu söyleyeyim. Oyundaki her şeyi düşük yapın kankız. Her şey ama her şey. Çözünürlüğünüzde FPS'iniz çok düşükse onu da bir 1280-960 yapabilirsiniz. Eğer çözünürlüğünüz FPS'iniz fena bir FPS değilse 1080p'de kalabilir. Diyeceklerim bu kadar. FPS sınırlandırmaları falan kesinlikle açmanıza gerek yok. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.